Ürdün'ün güneyinde yer alan ve antik dünyada önemli bir ticaret merkezi olan tarihi bir şehirdir. 4. yüzyılda Nabateanlar tarafından kurulmuş ve zamanla büyük bir uygarlık haline gelmiştir. Öne çıkan özellikleri, kayalara oyulmuş mimari. Petra'daki yapılar, kızıl kum taşına oyularak inşa edilmiştir. Bu yüzden şehre Gül şehri denir. Al-Hazne Hazine binası, Petra'nın en ünlü yapısıdır. Ön cephesinin süslemeleri oldukça etkileyicidir. Geçidi, şehre ulaşmak için dar ve uzun bir geçitten geçmek gerekir. Bu dramatik giriş, Petra'nın gizemli atmosferini artırır. Roma Tiyatrosu, Nabateanlar tarafından inşa edilen tiyatro, sonradan Romalılar tarafından genişletilmiştir. Manastır Addeir, Petra'nın en büyük yapılarından biri olup dağların tepesinde yer alır. Tarihçesi ve 1. yüzyılda Nabateanlar, Petra'yı zengin bir ticaret merkezi haline getirdi. 106'da Roma İmparatorluğu şehri ele geçirdi. Bizans döneminde önemini kaybetmeye başladı. 1812'de İsviçreli kaşif tarafından yeniden keşfedildi. 1985'te Dünya Mirası listesine alındı ve 2007'de dünyanın yeni 7 harikası arasına seçildi. Bugün Ürdün'ün en önemli turistik noktalarından biridir. Hakkında hikaye, Firavun'un laneti ve Petra'nın hazinesi. Efsaneye göre, Al-Hazne, Hazine adlı yapı aslında kayalara oyulmuş bir saray ya da tapınak değil, bir hazinenin saklandığı büyülü bir yerdi. Hikayeye göre, eski Mısır'ın bir firavunu, peşindeki düşmanlardan kaçarken devasa bir altın hazinesiyle birlikte Petra'ya gelmişti. Peşindekileri kandırmak için altınlarını sihirli güçlerle taşa dönüştürmüş ve Al-Hazne'nin içine saklamıştı. Ancak lanetli olduğu söylenen bu hazineyi ele geçirmeye çalışan hiç kimse hayatta kalamadı. Halkı, bu yapının Firavun'un karanlık güçleri tarafından korunduğuna inanıyordu. Hatta yapının üst kısmında bulunan yuvarlak taşın, Firavun'un büyücülerinin hazineyi korumak için koyduğu sihirli bir kap olduğu düşünülüyordu. Romalılar ve Araplar bu hazineyi ele geçirmek için yapıya saldırmış, ancak her defasında doğaüstü olaylarla karşılaşıp geri çekilmek zorunda kalmışlardır. Bugün bile Al-Hazne'in cephesindeki bazı taşlarda kurşun izleri görülmektedir. Bu izler, geçmişte hazineyi bulmak için yapılan başarısız girişimlerin kanıtı olarak anlatılır.